Herkese selamlar arkadaşlar. elli üçüncü hafta Spor Toto tahminleri videosuyla Winners T V'de beraberiz. Geçen hafta bir ara vermiştik, video yayınlamamıştık. Bu hafta ise kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta iki yüz elli altı liralık bir kupon, bir şablon önerimiz olacak sizlere sevgili dostlar. altı tekimiz, dokuz tane de çiftemiz olacak. Biliyorsunuz Spor Toto'ya zam geldi. Önümüzdeki hafta itibariyle tam dört katına çıkacak kolon ücreti. Bu da ne demek oluyor? Bu hafta iki yüz elli altı liraya yaptığımız kuponu önümüzdeki hafta bin yirmi dört liraya yapacağız demek. Aynı zamanda önümüzdeki hafta eğer ki iki yüz elli altı liralık bir kupon yapmak istersek bu hafta attığımız altı tek önümüzdeki hafta sekiz tek olarak kuponumuza yazmak zorundayız. Yani işler iyice zorlaşıyor sevgili dostlar. Toto yakalamak artık bir hayli zor gibi görünüyor. Ufak oynayanlar özellikle sadece İddaa şirketine para kazandırmaktan başka bir şey yapamaz gibi duruyor. Daha çok beş bin lira, on bin lira, yirmi bin lira seviyelerinde kolonlar alanlar biraz daha iyi ikramiyeleri yakalayabilirler gibi. Dolayısıyla ben açıkçası kendim bireysel olarak Spor Toto bu kolon fiyatı üzerinden oynamam çünkü çok zor. iki yüz elli altılık, yüz yirmi sekizlik kuponların bile çok zayıf kalacak. Tabii ki bu aynı zamanda kanaldaki başarımızı da düşürecek. Doğal olarak artık altı tek yerine sekiz tek atacağız veya yüz yirmi sekiz liralık kupon alırsak dokuz tek atacağız ki işler iyice zorlaşıyor. Dolayısıyla bu da başarımıza, e, olumsuz anlamda bir etki edecektir. Pekala, sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yeni zamla ilgili düşünceleriniz neler? Önümüzdeki videolarda kanalımızda Spor Toto videolarımızda nasıl kuponlar, şablonlar önerelim? Ufak kuponlara devam mı edelim yoksa daha yüksek kuponlar mı önerelim? Gerçi artık yüksek kupon dediğimizde gene ufak bir kupon aslında, sadece fiyatı arttı. Yani bin yirmi dört liralık kupon yapacağız ama aslında iki yüz elli altı liralık kupon yapmış gibi olacağız. Bu şekilde de dengesiz bir durum var. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Önümüzdeki haftalarda buna göre ilerleyeceğim. Onu söyleyeyim çünkü e, keyif almadığım bir şeyi de yapmak da izlemiyor, istemiyorum. Tabii ki sizler seviyorsunuz Spor Toto videolarını. Bu haftada açıkçası bu yüzden Spor Toto videosu yapıyorum. Gene sizler isterseniz, gene sizler seviyorsanız gene yorumlarımı Spor Toto videolarımda sizlere aktarırım sevgili dostlar. Ancak bu uygulamanın da son derece yanlış olduğunu ve bu uygulamayı yapanlara da para kazandırmak istemediğimi açıkça belirteyim. İddaa oynayın, iddiadan en azından biraz para kazanırsınız diyelim. Bu hafta da gene bu uygulamayla beraber aynı politika devam etmiş ve oldukça zor bir bülten koyulmuş. Özellikle yeni başlayan ya da hiç başlamamış liglerden maçlar seçilmiş sevgili dostlar. Championship'ten tam altı maç seçilmiş bülteni bu hafta ilk kez başlıyor ve çok da aşina olduğumuz bir lig değil, birçok kişinin aşina olduğu bir lig değil. Yine sebebini anlamadığım bir şekilde Fransa ikinci Ligi'nden bir tane maç seçilmiş bültene. Bültende bu kadar maç varken Fransa ikinci Ligi'nden neden maç koyulur? Bunun da herhalde neden olduğunu sizler gayet iyi biliyorsunuz. Öte yandan gene Hollanda'da kupa finali var. İngiltere'de kupa finali var. Gene iki takımda, iki maçta da takımlar ilk resmi maçlarına çıkacaklar.
Dolayısıyla tam dokuz maç ilk kez bu sezon ilk resmi maçlarını çıkacak. Tam dokuz maçta takımlar. Onun dışında beş maçta geçen hafta sadece ilk haftalar oynandı liglerin. Almanya ikinci Ligi ve Belçika Ligi ki en azından biraz daha buralara aşinayım ve biraz daha takip ettiğim liglerde, o yüzden oralarda biraz daha teklere gitmeyi tercih ettim. Geriye bir tane maç var. Brezilya'dan biraz daha datanın, verinin olduğu bir lig. Ancak burada da haftanın en zor maçını seçmişler Brezilya'dan da. Yani anlayacağınız sevgili dostlar, bu hafta sizler para kazanmayın diye İddaa elinden gelin, gelen her şeyi yapmış. Biz de bütün bunlara rağmen iki yüz elli altı liraya olabilecek en mantıklı kuponu sizler için hazırladık. Tabii ki önceki videolarımızda özellikle takımların dataları, verileri, bu veriler ışığında alınacak bahisleri sizlere anlatıyorduk. Detaylı şekilde anlatıyordum ve bu da sizlerin çok hoşuna gidiyordu biliyorum. Ama bu videoda bunu yapamayacağız çünkü biraz önce saydığım sebeplerden ötürü tam on dört maçta veri yok arkadaşlar. Bu yüzden de sadece aslında biraz transferler, biraz hazırlık dönemlerine bakarak bir tahmin listesi hazırladım. Biraz daha hızlandırılmış bir video olacak. Datadan çok tahminlerimi verip videoyu tamamlayacağım sevgili dostlar. O zaman herkese bol şans dileyerek şöyle bir tahminlerimize sırayla geçelim. Bundesliga ikide Schalke Kaiserslautern karşılaşması var. Schalke geçen hafta Hamburg'a karşı beş üç kaybetti. Kaiser ise Saint Pauli'ye iki bir yenildi. Burada Schalke kaybetmesine rağmen zaman zaman hücumda etkili işler çıkardı. Bu sefer taraftar önünde oynayacak ki atmosferi iyi olan bir stattır Schalke'nin statı ki bu konuda da taraftar destekleri iyi. Kaiser ilk maçta çok verimli görünmedi. Bu deplasmanda bana göre işi zor. Schalke sezonun ilk galibiyetini kendi evinde alır diye düşünüyorum. Biri tek olarak geçtim. Burada Schalke'den bir galibiyet bekliyorum. Karlsruhe Hamburg. Karlsruhe'de üç ikilik Osnabrück galibiyetiyle başladı. Hamburg ise müthiş bir oyunla Schalke'yi beş üç yendi. Tabii ki savunmada problemler vardı Hamburg'un ama attığı kadar da çok net pozisyonları kaçırdığını da söylemekte fayda var. Karlsruhe kazanmasına rağmen savunmada iyi bir görüntü ortaya koyamadı. Ben Hamburg'un ilk maçtaki oyundaki görüntüsünden dolayı burada e, ikinci galibiyetini alabileceğini düşünüyorum. E, iki olarak bu karşılaşmayı yine tekli tercih yaptım arkadaşlar. Burada Hamburg'dan galibiyet bekliyorum. Üçüncü maç Nürnberg-Hannover karşılaşması. Burada da Nürnberg Hansa Rostock karşısında etkisiz sayılabilecek bir oyunla iki sıfır kaybetti. İkinci yarıda biraz daha e, rakip kalede göründüler aslında. Hannover ise iki ikilik Elversberg beraberliğini aldılar. Rakibe çok fazla pozisyon verdiler o maçta ama Hannover özellikle geçen sezondan bu yana hücumda ritim yakaladığında tehlikeli bir takım. Burada iki takım da kazanmaya oynayacaktır diye düşünüyorum. İki tarafa da gidip gelebilecek bir karşılaşma. bir iki şeklinde ben bu maçta tercihimi yaptım ve kuponuma bu şekilde yazdım sevgili dostlar.
Belçika'dayız. Standard Liège, Union Saint Gilloise. Burada Gilloise ilk maçta çok etkili bir oyun. Özellikle ilk yarıdaki etkili oyunuyla Anderlecht'i iki sıfırla geçmeyi başardı. Standard Liège ise Saint Truiden deplasmanında bir sıfır kaybetti. Kaybederken de etkisiz bir oyunları vardı. Özellikle Saint Gilloise'nin Anderlecht maçındaki ilk yarıdaki oyununu bu maça taşıması halinde deplasmanda da olsa ben, ben kazanabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden de biraz da risk alarak bu maçta doğrudan iki tercihine gittim sevgili arkadaşlar. ikiyi tek olarak kuponuma yazdım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Belçika'da bir diğer maçımız Anderlecht Antwerp. Biraz önce Anderlecht'i Gilloise maçında söyledim. Çok etkili bir görüntüleri yoktu. İkinci yarıda biraz toparlansalar da skor üretemediler. Antwerp ise bir sıfırlık Cercle Brugge galibiyetiyle sezonu açtı. İyi bir oyunları vardı o maçta. Özellikle açık alan yakaladıklarında çok tehlikeli oldular ki e, karakteristik olarak da bu yapıya uygun bir takım olduklarını ben o maçta gözlemledim. Burada ev sahibi favori olsa da deplasman takımının da bir sürpriz yapma ihtimalini öngörüyorum ve burada da bir iki şeklinde arkadaşlar çift seçenek olarak bu karşılaşmayı kuponuma aldım. Sizlere de bu şekilde öneriyorum. Ve Brezilya'dayız. Fluminense Palmeiras karşılaşması. Burada da özellikle ev sahibi Fluminense İç sahada bu sezon çok etkili performans ortaya koyuyor. Yenilgi yüzü görmedi. Çok tehlikeli bir takım. E, dengeli oynayabilen bir takım. Skor bulduğunda üstüne yatabilen, koruyabilen bir takım. Kazanamıyorsan kaybetme mantalitesiyle iç sahada şu ana kadar da iyi bir görüntü ortaya koydular. Palmeiras da ligde arka arkaya üç beraberlik almıştı ki son iki maçında gollü galibiyetlerle iyi bir form yakaladı. Burada üç sonucu da açık bir karşılaşma arkadaşlar normalde. İki takımın da formlarına, datalara, verilere baktığımızda çok dengeli görünüyor. Özellikle Fluminense'nin iç sahada olmasından dolayı burada ben kaybetmesini beklemiyorum. Burada biraz da risk alarak iki takımın da dengeli datalarından dolayı bir sıfır tercihine gittim arkadaşlar. Beraberlik bekliyorum. Beraberliği de tekli olarak değerlendirdim. Riskli bir tektir ancak bu bültende bu tarz riskli teklere de gitmemiz gerekiyor. Brezilya biraz daha bildiğimiz bir lig olduğu için riski ben buradan almak istedim. Sıfır şeklinde bu maçı tekli olarak sizlere öneriyorum. Ve Fransa iki bahsettiğim videonun başında bu karşılaşmanın neden Toto bültenine koyulduğunu anlamak mümkün değil. Laval, Angers, hiçbir bilgim yok Fransa ikinci Ligi ile ilgili. Takımlara baktım, sadece Angers'in geçen yıl Fransa Ligi'nden düştüğünü biliyoruz. Laval da iç sahada aslında nispeten başarılı bir takımmış geçen sezon, bu dikkatimi çekti. Dengeli bir karşılaşma görünüyor. Burada bir sıfırla almak lazım bu maçı. Ben sıfırı yazdım, yanına da Angers geçen sezon Fransa Ligi'nden düştüğü için biraz da olsa orada kadrosunu koruyabilmeyi başarmış ve kadro olarak biraz daha iyi olabileceğini düşünüyorum Laval'dan. O yüzden de sıfır ve iki şeklinde bu maçı tercih ettim sevgili dostlar.
Hollanda'da Süper Kupa finali. Feyenoord P S V iki takımda da e, birkaç tane oyuncu değişimleri olmuş. Özellikle P S V'de e, Kulüp Brugge'den aldıkları Lang transferini ben de merak ediyorum performansını. Kulüp Brugge'de takip ettiğim bir oyuncuydu. Feyenoord'da yine Orkun ayrıldı, yerine transferler yaptılar. Burada finalde açıkçası iki takım da birbirine üstünlük sağlayabilir gibi duruyor. Burada tekli tercih zor. Ben bir iki şeklinde tercih ettim. Maçın uzatmalara gitmesini beklemiyorum. doksan dakika sonunda iki taraftan biri birbirine üstünlük sağlar ve kupayı müzesine götürür düşüncesindeyim. Bu sebepten ötürü de bu maçı bir iki şeklinde kuponuma aldım. Ve geldik Championship. Tam altı maçımız var. Oldukça zor bir lig. Şahsen benim çok yakinen takip ettiğim bir lig değil. Şöyle bir hızlı hızlı bu maçları bir yorumlayalım. Sheffield Wednesday Southampton karşılaşması. Burada geçen yıl Premier'den düşen Southampton kadro kalitesi olarak biraz rakibinin önünde görünüyor. Bu yüzden de burada kaybetmeyeceğini düşünüyorum. sıfır ve iki şeklinde bu maçı kuponuma aldım sevgili arkadaşlar. Blackburn West Bromwich, burada da gene iki takımın güçleri birbirine yakın görünüyor. Blackburn özellikle geçen sezon İç saha performansı çok iyi, çok beğendim. Biraz da bundan ötürü bu maçı bir ve sıfır şeklinde değerlendirdim. Ev sahibi Blackburn'un sezonun ilk maçında iç sahada kaybetmemesini bekleyeceğim arkadaşlar. Kuponumuza bu şekilde yazdım bu karşılaşmayı. Norwich Hull City karşılaşması. Burada da Norwich biraz favori gibi dursa da Hull City'de özellikle hazırlık maçlarında da dirençliydi. Geçen sezonda özellikle ligde deplasmanda en çok berabere kalan takım olduğunu, böyle bir datanın olduğunu da hatırlatayım. Bu yüzden burada Norwich galibiyetinin yanında ben beraberlik ihtimalini de görüyorum. bir ve sıfır şeklinde bu maçı kuponuma aldım. Leeds United Cardiff, geçen sezon e, ligden düşen Leeds United Cardiff'i ağırlıyor. Burada ev sahibi kadro kalitesi olarak rakibinin önünde görünüyor. E, sezonun ilk maçında ben taraftarı önünde Leeds'in kazanmasını bekliyorum. Bir şeklinde bu karşılaşmayı tekli olarak kuponuma aldım sevgili dostlar. Leicester City Coventry gene Premier Lig'den düşen bir diğer takım. Leicester, onlarda da takımdan önemli oyuncular ayrıldığını görüyoruz. Coventry'de aslında dişli bir takım ama ancak burada gene iç saha avantajıyla gene de kadro kalitesi biraz Coventry'nin önünde gibi görünüyor. Her ne kadar Leicester biraz kadrosunda azalmalar olsa da burada da gene risk alarak biraz çekindiğim de bir maç aslında ama biraz da riske girerek burada Leicester City'nin kazanmasını bekleyeceğim. Bir tercihimi tekli olarak e, burada kuponuma aldım. Sizlere de bu şekilde öneriyorum sevgili dostlar. Sunderland Ipswich Town karşılaşması. Burada Sunderland favori görünüyor ama deplasman takımı da geçen yıl bir alt ligde gol rekoru kırarak bu lige yükselme başarısını göstermişti. Bence ligin kapalı kutu takımlarından birisi. Geçen sezon biraz takipliğim var Ipswich Town'ı. Bu yüzden de burada bir Ipswich'e galibiyet şansı vereceğim arkadaşlar. bir ve iki şeklinde bu maçı değerlendirdim. Sunderland favori görünüyor. Sürprizini de deplasman galibiyetiyle bu karşılaşmada arayalım diyorum ve kuponumu da bu şekilde aldım sevgili arkadaşlar.
Ve son maçımız Manchester City Arsenal. Aslında Arsenal Manchester City olarak yazılmış tabloda ama İddaa bülteninde Manchester City Arsenal olarak görünüyor. Burada sezon öncesi Arsenal'de iyi bir formda görünüyor. İyi transfer takviyeleri de yaptılar. City'nin zaten kalitesi tartışılmaz. Burada da yine ben bir sürpriz ihtimaline karşın bir ve iki şeklinde değerlendirdim sevgili arkadaşlar. City galibiyetinin yanına sürprizden de bir Arsenal galibiyeti yazılır diye düşünüyorum. Kuponumu bu şekilde oluşturdum. iki yüz elli altı liralık bir kupon. Yine sizler de kendi değerlendirmelerinizi yaparak e, kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bu videoda biraz böyle az detay verdik çünkü videonun başında söylediğim gibi maalesef ligler, e, bu takımların ligleri yeni başladığı için elimizde datalar, veriler yok. Birçok ligi zaten bilmiyoruz. Bu yüzden de kısa kısa geçmeye çalıştım. Bu konuda hakkınızı helal edin. Hem yeni zamla ilgili hem de bundan sonraki videolarımızda ne kadarlık kuponlar paylaşmamız gerektiği ile ilgili yorumlarınızı mutlaka videonun yorumlar kısmına belirtin sevgili arkadaşlar. Elinizdeymişken bir de beğeni tuşuna basarsanız, hatta bir de kanala abone olursanız çok çok güzel olur bizler için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.